Para geldi.
Para gibi para.
Fazla haneli bir de.
Yamto kardeşim iyi ki Yamito kanka, Yamto diye yazmış.
Yamto ne ya?
Yamito kardeşim iyi ki doğdun, hediye alamadım, böyle idare et, kalp yollamış. 100 TL bağış atmış.
Yağmur çok teşekkür ederim kanka ama gerçekten 100 liraya hiç gerek yoktu. Teşekkür ederim.
Allah bereket versin.
Seviliyorsun Yağmur. <laughs> Doğum günü ne zaman? Oğlum ne yaptın ya?
Aa! Kanka pardon.
Lan kırdın kırdın.
Bir dakika. Ananı sikeyim.
Amına koydum.
Lan kırdın oğlum her şeyi lan kırdın kırdın.
Misafir çocuğuna bak ya amına koyayım. Zarar yapmaya gelmiş resmen.
Oldu mu şu an?
Biraz yukarıda sanki. Ağzın yok.
Tüyen abla. Tüyen abla şu çocuğunu al ya.
Çocuğun.
Tüyen abla zarar veriyor bilgisayara.
Böyle mi oynayacağız kanka peki kamerada?
Yes.
Bütün ayarları değiştirdim.
Tamam.
Donetler ekrana çıkmıyor. Bozulmuş mu yine ya?
Hesap
Yamito 100 lira göndermiş. Doğum günün kutlu olsun kardeşim demiş. Teşekkür ederim kanka. <laughs>
Oğlum her gelen sens değiştiriyor. Senin 0.3 mü sensin?
Benim sıfır... Kaçtı lan unuttum oğlum, sen simi niye değiştiniz? 06 kanka. 06 Ankara başkent.
Ya CTRL ile falan eğiliyorsun ya.
Oğlum bak solunda 3.5 liralık mikrofon var, dikkat et düşmesin.
Düşerse şapalak gelir yanına.
<laughs>
Batu.
Oğlum gözükmüyor değil mi? <laughs>
Gözüküyorsa sıkıntı.
Oğlum bu radarı nasıl kullanıyorsun sen böyle ya?
Diyorum ya kanka sana.
Kero tik açık ya.
Hayır kapattım.
Oğlum niye öyle yarım ekran oynuyorsun, manyak mısın?
Nasıl yarım?
<laughs> Fark etmedi.
Oğlum salak mısın sen?
Aa.
Ekranın yarısı OBS.
Evet kanka F11'e bak.
Sakatlandın. Merhaba arkadaşlar, ben Ruz. Bugün sizlere Aim Challenge oynayacağız.
Adam vurdum lan.
Sakatsın adam vuruyor.
Harbi mi?
Helal.
Zbap.
Sağında oğlum lan mouse'u nereye kırdın kırdın her şeyi. Vur oğlum onu, helal lan sana. Anca DM'de vuruyorsun kanka işte. Ne yaparsın?
Bu bilgisayar da iyi ya. Ama bizim yenisi daha iyi.
Yenisinin yanına yaklaşamıyorum.
Kanka bir şey diyeceğim. Aşağıda 1000 tane program açık. O yüzden şu an ekstra...
Bu da iyi yani. Ona rağmen iyi.
Oğlum 9700K çünkü 10700K ne fark olabilir kanka ya? Ne kadar fark olabilir yani? Bir model altın anasını satayım yani.
Bayağı.
iPhone 12, iPhone 11. Ama yani aşağıda 10 tane uygulama açık şu an. Çok fazla şey açtık.
Semih kanka lavabo ne tarafta?
Direkt ilk sol kanka.
Efendim? Ha, evet. İstanbul. Yok.
Hala tik açmayı göstersin diyen var ya. Uf. Windows fare ayarlar işte oğlum.
Göster kanka. Uy.
Yok. Tamam. Tamam. Sen tamam. Hadi bay bay.
Kero burada daha iyi oynuyor. Kero'nun tecrübesi var oğlum bu evde. Gel.
Yat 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 yat.
Gel gel.
Allah çarpsın daha iyi oynuyormuş ya.
Kanka getirseydin bilgisayarı alırdım benim bilgisayarı işte. Al bari sesin gitsin.
Ne gitsin oğlum? Ne yapacaksınız benim için? Sen konuş, chatte konuş. Ay.
Tatlı yemeğe gidelim mi lan?
Ne tatlısı oğlum sen. Biz gideriz, sen yayına devam kardeşim.
Sen yayına devam ki.
Sen bu
Öyle mi diyorsun?
3'e kadar.
saatten sonra.
Değil mi?
Tabii canım.
Şimdi ben yayını kapatsam ne yapacağım ki?
Aynen.
Oturayım maç atayım bari.
Aynen.
Siz ne zaman gideceksiniz ki oğlum?
Birazdan gideriz.
İsterseniz kalın sabah gidin. He? Niye?
Gideriz.
Kaçta bırak? 2'de mi?
Evet. Yok 3. Ya da 4-5 olabilir.
3 mü? 2'ye de alsana.
Bakarız ona.
Yarın full al kanka böyle. 1'de bile varsa 1'e bile al bence. 1, 2. Telefondan bak giderken ver Ela'ya baksın. Kov bir de. <laughs> Lan oğlum. Yarın zaten antrenmanımız var. Gidecekler yani. Anladın mı? Mecbur gidecekler.
Kardeşim işimiz var gücümüz var ya.
Çalışıyoruz oğlum.
Adamla mı uğraşacağız burada?
Maaşlı çalışıyoruz oğlum biz. İşimiz bu. İzin tatil matil yok. Antrenman var. Yani kalsalar da mesela gidip bir şey yapamayız, içemeyi en fazla gider bir tatlı bir şey yer, yatar uyuruz yani, anladın mı? Çünkü yarın ayılıp yola çıkma lazım. Buradan İstanbul'a gidecek. 1'de 2'de antrenmana oturacak bilgisayar adam.
Ki daha bilgisayarla az oynar.
Fare tiki kapalı oynuyorum. Kim o?
Kanka ben sıra oynuyorum ya. Arkadaşlarım
Ha.
Oy!
Geri nasıl gidecekler? Kero'nun arabayla mı? Yok, Kero arabayı burada bırakacak. Uçarak gidecekler kardeşim.
<laughs> What the fuck?
<laughs> Batu otobüsle gidecekmiş. Eray taksi tutacakmış. Keriman da uçarak gidecekmiş.
Oyun oynuyorum.
Keriman annen yazıyor.
Ne yazıyor?
Çıksınlar o zaman ya diyor.
Çıkacağız. Yat uyu sen anne ya. Ne anlatıyorsun burada?
Tüyen abla, iyi geceler abla, boşver. Gelir ona 3.
İzleme sen bu yayını kapat artık anneciğim.
Geç olmadan çıksınlar diyor. 3 erkekler abla, çıksalar ne olacak? Eray'ın da şoförlüğü var. Yorulursa Eray kullanır. Batu motor kullanıyor genelde, ondan araba çok da Kawasaki 1000 beygirli motor kullanıyor genelde, o yüzden binlik.
Kawasaki kullanıyorum.
Gidiyorum seni.
Sen Süpermen olarak götür onları, doğru. <laughs> Giymeme şimdi boxer'ı uçurmayayım sizi kanka buradan İstanbul'a.
Hangi anlamda?
<laughs> Kero'nun arabası ne? Porsche'un hangi modeli lan Kero?
911.
He? Porsche 911 mi?
<laughs> Aynen kanka, aynen.
<laughs> 2014 Golf dizel boş paket.
2013. Boş.
2013 Golf boş paket, arka sensörü yok.
Arka sensörü.
Önü söylemiyorum.
Ek bilgi.
<laughs> Önü zaten yok.
Arka sensör.
<laughs> Kardeşim takımdan para almaya başlayınca camlara film yaptırdı. Parayı kıydı, en pahalısından yaptırdı. 800 lira mıydı? Ne kadardan?
Oğlum trafikte gidiyorum. Sağdan soldan tanıyorlar. Böyle bakıyorlar. Bir şeyler diyorlar. Ben de en sonunda kıydım paraya film yaptırdım canları.
Adam
Artık
normalde 400 liraymış, 800 liralık yaptırdı maaş alıyor diye.
kazanamadık.
<laughs>
Anla ki bro.
Neyse. NT.
Şimdi jantı yaptıracak, bir de arkaya park sensörü taktıracak.
NT.
Arabayı değişmeyi düşünmüyor ama.
Aynen.
<laughs> Eray sen de kanka.
Yaparım.
Kanka.
Hadi alalım sahaya.
Benden ne çıkar bakalım. Bunu nasıl indiriyorum ya ben?
Yani kamerayı düzelt istiyorsan, alta bat. Güzel güzel. <laughs>
Bu seferlik şarkıyla geldim.
Şarkıyla mı geldin?
Bunun DPI kaç lan?
4. Ha.
Kırmızı 400. Al oku, chat'i mi okuyorsun? He? Kerim diyor. Okuyun chat'i, ben bir tuvalet yapayım.
He. Tamam.
Selamünaleyküm guys.
Teşekkür ederim.
Bunu çıkartırsak.
Çalışmaz kanka.
Ne oldu? Çalışmıyor mu?
Ses gidiyor ya oynayınca.
Doğru.
Şarj olmadı herhalde ona.
Gais 1000 sap.
Bizi görüyor mu kanka şu an?
Gözlüğümü ver. Gözlüğümü ver.
Al. Bununla oynayacaksın oğlum.
Bununla mı oynayacağım?
Herkes bununla oynadı. Sen de bununla oynayacaksın. Herkes o gözlükle oynadı.
Gözükmüyor ki.
Değil mi arkadaşlar?
0.18.
DPI'nin kaç? Söyle çabuk.
1200. 1200 DPI.
1200 DPI 1200'müş. Şu an 1200 olamaz. 1600. 1600 DPI olduğu için arkadaşlar 0.18 aldı.
Tamam.
Şaşırmayın. Mouse'dan tek klikle değiştiği için DPI 1600 aldı. 0.18 yaptı.
Ama bu yine şey.
Isınma turu. Fenalık. Birinci olursam sab olun. 200 bin lira verin buna.
200 bin lira versinler.
200 bin lira verin.
Peru düzelt diyorlar. Biraz öne çek. Aynen.
İsmet 6774 Prime'la mı olmuş lan?
Sen nasıl 26 yaşında anladın? Niye küfür ediyorsun ki?
Abone olmuş kardeşim, hoş geldin.
Kero senin DPI kaç? Benim 800. Batu da 800.
Bu gözlük düşüyor benden. Burnum yok amına.
O zaman
Burnuna bir tane yukarı vurayım kanka, burnun yukarı kalksın.
Efendim?
çıkart.
Neyi çıkartayım?
O zaman çıkart gözlüğü.
Neyi?
Gözlüğü.
Ama çıkartmayayım. Bu content yaratıyoruz biz burada.
Content.
Content. Semih abine YouTube videosu çıkart.
Tik açık oynuyorum.
Bu bilgisayar bozuk.
<laughs>
Baksana.
Adam yok mu? Adam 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 adam.
Oynayalım mı? Bak. Şu oyunu var.
Sub oluyorum birinci olursa diyorlar Eray.
Ananı. Oğlum geç söyledi.
Redox TV.
Bu oyun var.
Geç söyledi.
Ben de
Yapacak bir şey yok.
güzel bir oyun değil mi?
Oo, anasının nikahında doğdum ben.
Ben de onu oynuyordum.
Kero hukuk işlerine nasıl devam ediyorsun? Haftada bir gidip imza atıyorum, şu an stajdayım. Easy şu an.
Vurma. Gel gel burada gördüm. Of. Bu bilgisayar çok iyi bilgisayar kanka. Adam nerede? Adam verin bana. Yok mu adam?
Aslında piyano da çalabilirim.
Oğlum durun yazmayın. Of. Bazing. Bazing. Işınlanmayacağım adam. Aha arkamda. Kaçıncıyım? Birinci olacağım. Harbi olacağım.
Birinci olursan sub varmış kardeşim. Seriden birinci ol.
Olacağım olacağım. Lego Lego. Abi Lego sana soracağım sen. Ama
Elif.
Hı?
Kız sesini kız. Sessiz oyna.
Ama harbi gözlükle oynuyorum.
Tamam.
BB 5 artı deriz.
Adam oyundan yazıyor ya. Lego İstanbul'a taşınmayı düşünüyor mu diyor. Yani büyük bir yayıncı olursam daha iyi bir internet için evet.
Kaçıncıyım?
Ama daha değil.
Lego sana sap kazandıracağım.
Yani şu an burada ben kendi evimde yaşıyorum.
Sen sap kazandıracağım.
Ekstra bir giderim yok. İstanbul'a taşınmak demek yeni bir ev, yeni bir kira, yeni bir aidat falan filan yani
Gitar da çalabiliyorum.
Ya o benimdi ya.
masraflı.
Gitar da çalabiliyorum.
Onun için fazla para kazanmam lazım ki kira ödeyeyim.
Bakayım çok geri düştü.
Büyük yayıncısın zaten. Neye göre kime göre kanka?
Her şey yapabiliyorum.
Yeterli bir gelir elde etmem lazım onun için, anladın mı?
Bak. Bunu bile.
Düzenli sponsorlarım olması lazım. Şu an mesela İtopya takımımıza sponsor sadece.
Vuracak beni kesin. Neyse seni öldürmeyeceğim.
Sponsorum var mı başka? Veya başka bir şeyin reklamını yaptığımı gördünüz mü?
Öldürmeyeyim.
Mesela bu.
Görmediniz. Bu demek oluyor ki garanti bir şey yok yani.
Abi çok geri düştük ya.
He, her ay bu kadar 1300 sub'ım var. Oğlum bedava diye saplık 1300 sub oldu. Bu her ay 1300 sub'ım olsa zaten taşınırım yani. <laughs> Anladın mı? 3 ay daha mesela 1300 sub'ım olsun taşınırım zaten yani.
Görebiliyorum.
Ama 1300 sub'ım yoktu. 200 sub'ım vardı bu olaydan önce benim. Ücretsiz abonelik geldi. 8 lira falan oldu. Ondan 1300 sub oldu yani. <laughs> Eli doğru yazıyorlar.
<laughs>
Pringles, Kınık Soda, Radyantik.
Yine özür dilerim.
Onları kanka para karşılığı değil, ürün karşılığı sponsor almıştım. Bir sodaya bir yayın reklam. Bir Pringles'a bir yayın reklam yani, anladın mı?
Kanka bu gözlük nerede?
Karnımızı doyuruyor sadece.
Bu gözlük nerede satılıyor lan?
Exjava kirayı öder bence. <laughs> O da ilk defa geldi oğlum. Daha önce yoktu yani.
Bak. Kolay oynuyorum hem de.
Prime öncesi 350 hiç görmedik kardeşim. 200'lü.
Kanka özür dilerim.
Bak böyle kazanıyor. Sen de oynasana, dene. Dene istersen.
<laughs> Ev sahibinin sponsor oldu diyen, al diyen var. <laughs> Ben nereye lan?
Bak böyle kazanır.
İyi geceler.
Sen bakmıyorsun ki.
Kaçıncı oldun?
Bakıyorum, bitiriyorsun, gidiyorum.
Lan şaşırıyorsun. 20'ye 30 aradaki farka bak oğlum.
Evet, çünkü ben bu oyunda.
Kardeşim bilgisayarın kralı geldi. Sahibi geldi. Gerçek sahibi.
Alın kralınıza biat edin.
Tiksiz mi?
Teksiz, teksiz, teksiz mi yaptın?
DPI'de sensin zaten.
Al kanka soru okuyun. Boş durmayın.
Kanka bir şey sormuyorlar ki tikle.